Merhaba arkadaşlar, bugün size eldiven lifin çiçeğinin yapımını göstereceğim. Eldiven lifi yapmayı göstermiştim. İnşallah memnun kalmıştırsınız. Çiçeğimiz de böyle bu şekilde, böyle çok güzel bir gösterişli bir çiçek. Bir de yüzüğümüzü yapacağız. Yanına da bir de yaprak arkadaşlar. Şimdi ben mavi yaptığım için eldivenimi mavi ipimi aldım. 1, 2, 3, 4, 5, 6 tane zincir çektim arkadaşlar. Yuvarlak yaptım, başına dolamadan battım. Gördüğünüz gibi 1, 2, 3, 4 zincir çektim. Başına bir defa doladım. Yuvaya trabzan yapıyorum. Bir defa dolayıp iki defa da çektim trabzan. 2 zincir çekiyorum. Yine trabzan yapıyorum. 2 zincir. Yine iki defa da çektim, trabzan yaptım. Böyle 8 tane yuva yapacağız arkadaşlar. 8 yapraklı çiçek olacak. Böyle bu şekilde 2 zincir çekip başına dolayıp iki defa da çektim trabzan. Böyle toplamda 8 tane yuva yapın arkadaşlar. Evet, bakın böyle kapatınca ilk başladığım yere 8. yuvamız da oluştu. Şimdi ne yapıyorum? 1 2 zincir çekiyorum. Her bir yuvaya yaprak yapacağım. Bir tane trabzan yaptım. Bir tane daha trabzan yaptım. Bir defa dolayıp iki defa da çektim. Sonra 2 zincir çekiyorum. Aynı yere başına dolamadan batıyorum arkadaşlar. Sonra 1 2 zincir karşıya geçiyorum. Karşı yuvaya. Bir trabzan yaptım. Başına bir defa dolayıp iki defa da çektim. 2 tane yaptım. Sonra 1 2 zincir çektim. Aynı yere başına dolamadan battım. Böyle bu yapraktan arkadaşlar, küçük yapraktan 8 tane olacak. Böyle bu sıra böyle devam ediyor. 2 zincir başına dolamadan batıyorum. Sonra 2 zincir, 2 trabzan. Böyle her yuvaya böyle bu şekilde yaprak yapın. Evet, bakın sonuncuyu da yaptım. Başına dolamadan battım. Sonra 1 2 3 zincir çekiyorum. Böyle duruyor çiçek. Böyle kendime doğru çevirip 3 zincir çektikten sonra böyle her bir trabzana böyle çevirip batıyorum arkadaşlar. Başına dolamadan batıyorum. Yani ikinci yaprağın yuvasını oluşturuyorum. 3 zincir çektim. Her bir trabzana böyle hani batmıyorum, belini sararaktan diyeyim. Batıyorum. 2 3 böyle yuva yapıyorum. Her bir trabzana bir tane böyle yapıyorum. 1 2 3 bu şekilde arkadaşlar. Yine 8 tane yaprak olacak. Çünkü alttakiyle aynı sayıda batıyorum. Hani fazlalaştırmıyorum. 3 aynı başladığım yere geldim. Sonra 1 2 3 zincir çektim arkadaşlar. Bakayım kaç tane yapmışım trabzanı. 3 tane yapmışım. 3 zincir çektim.
Başına bir defa dolayıp 1, 2, 3 defa da çektiğim trabzan yapıyorum. Bir defa dolayıp 1, 2, 3 defa da çektiğim trabzan. Yine bir defa dolayıp 3 defa da çektiğim trabzan yaptım. 3 tane yaptım. 3 zincir çektim. Başına dolamadan battım. 1, 2, 3 zincir. Karşı yuvaya geçiyorum arkadaşlar. Şöyle şu şekilde. Bakın arkası bu şekilde oluştu. İkinci yuvaya, yaprak yuvasına geçtim. 3 tane bir defa dolayıp 3 defa da çektiğim trabzan yapıyorum. Sonra 1, 2, 3 zincir. Başına dolamadan aynı yere batıyorum. 1, 2, 3 zincir. Karşı yuvaya 3 tane trabzan. Böyle bu şekilde. 1, 2, 3. Bu sefer yavaş yapacağım. <laughs> Hızlı gittim, farkındayım. Bakın 1, 2, 3. Bir defa doladım. Karşı yuvaya batıyorum. Bakın bir tane çektim, iki tane çektim, iki tane. Doladım. Çıkardım. Bir tane, 2 ve 3. Doladım. İlmeği aldım. 1, 2, 3. 1, 2, 3 zincir, başına dolamadan battım. Böyle bu şekilde arkadaşlar, bu sırada böyle devam ediyor. Evet, bakın son yaprağı da yaptım. 3, 6, 7, 8 tane yaprağım oldu. Şimdi yine aynı işlemi yapacağım. Yuva yapacağım tersine arkadaşlar. 2, 3, 4 zincir çekiyorum. Bakın kendime tersini çevirdim. Buraya arkadaşlar görünüyor mu inşallah. 4 zincir çektim. Başına dolamadan battım. 1, 2, 3, 4 zincir çektim. Buraya hani daha önce batmıştım ya alt sıraya. O battığım sık iğnenin etrafını sararaktan batıyorum. 1, 2, 3, 4. Bir karşıya geçiyorum. Başına dolamadan batıyorum. 1, 2, 3, 4. Bakın böyle bu şekilde. 1, 2, 3, 4. Çocuklar izlese sayı saymayı öğrenir benden. 1, 2, 3, 4. Böyle yine 8 tane yuvamız oluşacak. Sonuncuya da battım. Batıyorum daha doğrusu. Battım. Ondan sonra 1, 2, 3, 4 zincir çektim. Hatta 5 çekeyim. Şöyle nasıl yapmışım ona bakayım.
Bu yuvaya arkadaşlar, ilk yuvaya geçiyorum. Bir defa dolayıp 1, 2, 3 defa da çektim. Trabzan yaptım. Sonra 1, 2, 3, 4 zincir çektim. Tepesine başına dolamadan batıyorum. Başına sardım. Tekrar aynı şekilde 1, 2, 3 defa da çektim. 2, 3, 4 zincir çektim. Böyle başına dolamadan batıyorum. Başına sardım. Aynı yeri. Bir tane daha trabzan. 1, 2, 3, 4. Tepesine başına dolamadan battım. Bunda arkadaşlar 4 tane yapmıştım. Fazla geldi, böyle şey oldu. Kıvrımlı oldu. Bu sefer 3 3 yapacağım. Hatta sonlara doğru 3 battım. Şimdi 3 tane yaptım gördüğünüz gibi bir yuvaya. Karşı yuvaya geçeceğim. Hani şey olursa böyle nasıl anlatayım? Yani az yeterli gelmezse hani 4 tane batabilirsiniz bir yuvaya. Karşı yuvaya geçtim. Bir tane trabzan yaptım. 1, 2, 3, 4 tepesine başına dolamadan battım. Başına sardım. 1, 2, 3 defa da çektim. 2, 3, 4 zincir tepesine battım. Başına sardım. Aynı yere 3 tane trabzan, tepesine 4 zincir çekip başına dolamadan batıyorum. Arada hiç zincir çekmiyorum. Karşı yuvaya geçiyorum. 3 defa da çektim. 4 zincir tepesine batıyorum. Böyle bu şekilde devam edin arkadaşlar. Şöyle güzel bir görüntü olacak. Evet arkadaşlar, gördüğünüz gibi son katını da bitirdim. İlk başladığım zincire başına dolamadan batıyorum. 2 zincir çektim. İpimi kırdım arkadaşlar. Böyle ortasına beyaz fıstık yapıp dikeceğiz. Beyaz fıstığın ipiyle dikeceğiz. Şimdi yüzüğünü yapayım. Yüzüğümüz için de 1, 2, 3, 4, 5, 6 tane zincir yeterli sanırım. Bir yuvarlak yaptım. Bir zincir. Şey yapayım, 2, 3, 3 zincir çekeyim ilk önce arkadaşlar. Kusura bakmayın, hızlı yaptım. Bir tane fıstık yapıyorum. Beşli fıstık yaptım. Topladım. 1, 2, 3 zincir. Dibine başına dolamadan battım. 1, 2, 3. Aynı yere bir tane daha fıstık. Beşli fıstık arkadaşlar. Yani 5 defa sarıyorum. Topladım. 1, 2, 3. Dibine battım. Başına dolamadan battım. 1, 2, 3. Bir fıstık daha yapıyorum. 1, 2, 3, 4.
5 topladım. 1 2 3 dibine başına dolamadan battım. 1 2 3 son fıstığımı yapıyorum. İp de gelmiyor yine. 2 3 4 ve 5 topladım. Bu şekilde 1 2 3 başına dolamadan battım arkadaşlar. Galiba 25 tane zincir çekmiştim. Hani yüzüğün etrafını yapmak için. Bundan sonra 25 tane zincir çekeceğim. 3 4 5 6 9 10 11 12 13 14 15 16 17 18 19 20 21 22 5. Böyle şey yapacağız arkadaşlar. Böyle oldu mu diye bakıyorum. Galiba yeterli. Şu şekilde karşı tarafına başına dolamadan batıyorum ki yüzük şeklini alsın arkadaşlar. Başına dolamadan böyle karşısına battım. Gördüğünüz gibi. 1 2 zincir çektim. İpimi kırdım. Bunun ortasına da beyaz fıstık yapacağız. Hangi taraf güzel olduysa o taraf kalsın. Ortasına beyaz fıstık yapıp o beyaz fıstığın ipiyle dikeceğiz İnşallah. Şimdi yeşil yaprağımı göstereyim arkadaşlar. 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10, 11, 12, 13 tane zincir çektim. Her bir zincire bir tane başına dolamadan batıyorum. Bakın. Başına dolamadan batıyorum. Şu sık iğne yaprağı yapmak için arkadaşlar. Böyle. Sonra bir iki zincir dönüş yapıyorum. Aynı yere bir tane daha battım. Sonra yine her bir zincire bir tane başına dolamadan batıyorum. Zincirin etrafını bir defa gittim arkadaşlar, gördüğünüz gibi. Şöyle ip de takılıyor. Bir de ucuna batayım.
Sonra arkadaşlar aynı yere 2 3 defa battım. Size batamıyorsanız zincir çekebilirsiniz. Sonra böyle öbür tarafa böyle sık iğne yaparaktan devam edin. İlk sıra zor oldu. Şimdi kolay olur. Böyle iki tane kalası arkadaşlar. 1 2 3 zincir çektim. Tersini çevirdim. Buraya değil buraya batıyorum arkadaşlar. İlkine değil ikinciye. Başına dolamadan batıyorum. Her bir sık iğneye bir tane başına dolamadan bataraktan gidiyorum. Tam ortaya gelince oraya 2 ya da 3 defa batın arkadaşlar. Bakın ben aynı yere 3 defa battım. Böyle sık iğneye devam. Hani zincirin boyutuna göre nasıl yapmak istersiniz. Büyütebilirsiniz, küçük de yapabilirsiniz arkadaşlar. İşlem aynı. Bakın aynı yere geldim. Şöyle bir tane daha batayım. Sonra 1 2 3 zincir çevirdim. İlkine değil ikinciye batıyorum. Çevirdikten sonra yine öbür tarafa gideceğim. Biraz uzun sürdü. Kusura bakmayın. Bakın tam ortaya geldim. Oraya 1 2 3 defa battım ve döndüm. Böyle. Bakın iki tane kalası. 3 zincir çektim, çevirdim. İlkine değil ikinciye batıyorum. Böyle devam edin arkadaşlar bu tarafa gelesiye kadar. Evet arkadaşlar bakın karşıya geldim. Bu hizasına getireyim. Gördüğünüz gibi aynı hizada olsun. 1 2 3 zincir çekiyorum. Tersini çevirdim. 1 ikinciye başına dolamadan batıyorum. 1 2 zincir çektim. İpimi kırıyorum arkadaşlar. İpimi böyle içeriye alınca görüntü güzelleşiyor hani. Şöyle şu şekilde yaprağımız oluştu. Böyle bu şekilde dikeceğiz arkadaşlar. Şimdi size beyaz fıstığı da göstereyim. Ortasına yapacağım beyaz fıstığı. Sadece fıstık yapacağız arkadaşlar. 1 2 zincir çektim. İpimi genişlettim.
2, 3, 4, 5, 6 da yapabiliriz. Tabi tığınız sığıyorsa. 6 yaptım arkadaşlar. Hepsini bir topladım. 1, 2 zincir çektim. Şöyle ipimi uzun kesiyorum. Hani dikme payı olarak da bırakıyorum. Şöyle bunu böyle yapıp arkadaşlar buraya dikeceğiz. Dikerken arkadaşlar çiçeği de ekleyebiliriz. Hani beyaz iple görünmeden gizli dikiş yapabiliriz. Hani alttan yapabilirsiniz. Şimdi ikinci fıstığı da yapayım. Yüzüğümüzün ortasındaki fıstığı. 2 zincir çektim. 2, 3, 4, 5.ye batabilecek miyim diye bakıyorum. 5 oldu, yeterli. Kapattım arkadaşlar. 1, 2 zincir çektim. Böyle. Bunu da şöyle şu şekilde arkadaşlar. Ortasını dikince çok güzel olacak. İpin bir tanesini keseyim, göstereyim, gösteremeyeyim mi? Dikişini kararsız kaldım. Yapabilirsiniz de yani. Şöyle. Bir tanesini kestim, bir tanesini iğneye geçireceğim. Şöyle. Şöyle yukarıdan içine doğru arkadaşlar batıyorum. Şöyle düğümlerini saklayalım. Tekrar batıyorum. Bir de karşı taraftan batıyorum arkadaşlar. Evet, yüzüğümüz oluştu. Sonra ipimizi gördüğünüz gibi hani fazla çekiştirdiğim için beyaz ipi fazla görünmüyor. Sadece düğüm görünüyor.
İpimi kesip yüzünü takacağız. Evet, çok güzel oldu. Bunu da aynı işlem arkadaşlar. Böyle iğne ile bir tanesini, ipin bir tanesini kesin. Uzun kestiğimiz için hani böyle yakın yakın dikersek hani mavinin içinden görünmez. Böyle bu şekilde dikin arkadaşlar. Çok güzel oldu. Şöyle yüzümüzde geçirelim parmağımıza. Dikebilirsiniz sabit kalsın diye. Evet, beni izlediğiniz için teşekkür ederim. Çok sağ olun. İnşallah beğenirsiniz. Memnun kalırsınız. Ören Hanım YouTube sayfama abone değilseniz abone olursanız sevinirim arkadaşlar. Videolarımı beğenip paylaşırsanız da mutlu olurum. Allah razı olsun. Sizi çok seviyorum. İyi günler dilerim.